Herkese merhaba. Yeni bir filmle karşınızdayım. Yine odamdayım. Aslında bütün hafta boyunca dışarıdaydım. Fakat bir sürü kafa karışıklığı yaşadım. Bir sürü kararsızlıklar yaşadım. Ve sonunda bir takım kararlar verdim. Şimdi onları anlatacağım. Ama onları anlatmadan önce iki şey söylemek istiyorum. Birincisi, beni ilk videomdan itibaren takip eden birisi vardı. Kim olduğumu boş ver. O böyle bir selam söylememi rica etmişti videodan. Ben de onun ricasını kırmıyorum. Ona buradan selam söylüyorum. Kendisine de teşekkür ediyorum. İlk videolarımdan beridir yorumlar yapıyor. Desteğini esirgemiyor. O yüzden kim olduğumu boş vere selamlar söylüyorum buradan. Bir de bir kişiye teşekkür etmek istiyorum. Yani aslında kendisi teşekküre gerek yok dedi. İsmini de vermeyeceğim o yüzden. Pek istemiyor çünkü. Ama ben yine de kendisine teşekkür etmek istiyorum. Böyle kafamın çok karışık olduğu bir zamanda benimle iletişime geçti ve bana destek oldu. Maddi anlamda da bir desteği oldu. Bu yüzden kendisine gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yani maddi desteğin yanı sıra o an o gelen ses, o kafa karışıklığının içinde gerçekten bana çok iyi geldi. Yani kendisine o yüzden bir kez daha buradan da teşekkür etmek istedim. Şimdi bu hafta ben çok böyle gitgeller yaşadım. Sürekli malzeme araştırması yaptım ve ustalarla konuştum. Yani alüminyum, işte alüminyum kaynak, ahşap, tutkallar, işte ahşabı birbirine tutturacak vidalar, şunlar, bunlar, köşe bentler. Yani sayısız ustayla konuştum ve konuştuğum her usta birbirinden farklı şeyler söyledi. Ve en nihayetinde bütün konuşmalarımın neticesinde ben bu işi denemeden nasıl bir sonuçla karşılaşacağımı bilemeyeceğime karar verdim. Çünkü ustalara göre bu işi demir profilden yapmak gerekiyor. Yani demir profilden yaptığınız zaman evet sağlam oluyor ama yani bisikletle çekilebilir bir şey olmaktan çıkıyor. Çok ağır oluyor. İkinci seçenek ne? Alüminyum profil. Alüminyum profil pahalı bir şey. İşçiliği de pahalı. Ve yolda kırıldığı zaman, eğer kırılırsa yolda, benim ona müdahale etme şansım da çok az olacaktı. O yüzden ben ahşapta karar kıldım. Yani çok böyle gitgeller yaşasam da sonuçta bu işi ahşaptan yapmaya karar verdim. Şimdi gelin ilk önce yaptığım küçük bir geziyi ve ardından Sanayide, defalarca gittiğim sanayide nelerle karşılaşmışım, hep birlikte onu izleyelim. Malzeme araştırmasına devam ediyorum. Şimdi kereste bakmak için ilçe merkezine ineceğim. Hem fiyat araştırması yapacağım hem de kalınlık araştırması yapacağım. Biraz kafam karışık. Yani alüminyum, ahşap, ahşapta kalınlık falan, yani birçok düşünmem gereken faktör var. Karar vermem gereken birçok faktör var. Yani birçok değişken var ve artık bir karar vermem gerekiyor. Çünkü düşündükçe içinde boğuluyorum ve artık bazı kararları vermem gerekiyor. O yüzden şimdi araştırma yapacağım ve bu 1-2 gün içinde net kararlarımı vereceğim. Malzeme bulamadım. Bir tane ustayla konuştum. Kereste satan bir yerle. Bendeki malzemelerle olmaz, sanayiye gitmen lazım dedi. Yani 4'e 4 kerestenin beni taşımayacağını söyledi. Kafam zaten karışıktı, iyice karıştırdı. Yani bu civarda kereste bulamayacağım, bu kesin. Fakat böyle güzel bir orman buldum. Şimdi burada biraz antrenman yapıyorum. Ormanın tadına varıyorum. Yaklaşık 30 kilometrelik yolumun sonuna geldim. Aslında malzeme bakmak için çıkmıştım. Fakat sadece tek bir yerde kereste bulabildim. Orası da uygun değildi zaten. Ben de biraz hani çıkmışken antrenman yapayım dedim. Yaklaşık 30 kilometrelik bir yol yaptım. Bugün biraz yoruldum. Ama iyi oldu. Yavaş yavaş form tutuyorum. Bakalım antrenmanlara ve malzeme araştırmasına devam edeceğim. Bugün kendime tatil ilan etmiştim. Çekim yapmayacaktım aslında ama sadece öyle bir antrenman yapmak için biraz süreyim dedim. Şöyle bir yere geldim. Göl gibi bir yer. Az önce birisiyle konuştum. Şu karşıda gördüğünüz göl, yani tam şurası bir şahsa aitmiş. Ama ileride 40 göz varmış. Su oradan çıkıyormuş. 2 kilometre kadar ileride. Şimdi oraya gideceğim. Burada da böyle su toplanıyor. Yani çok güzel bir yer. Ben burayı göl zannettim, gölet zannettim. Hatta ilk kampımı da burada yaparım diye düşünüyordum ama bir şahsa aitmiş. Özel mülkmüş. Yapılabilir mi bilmiyorum. Şimdi 40 göze doğru ilerliyorum.
Böyle bir yere geldim. Burada bir göl var. Neresi olduğunu bilmiyorum. Kırkgöz burası mı, başka bir yer mi bilmiyorum. Ama fena bir yer değil. Şimdi artık biraz dinlenme zamanı. Burası Kırkgöz Gölü'ymüş. Dinlendim. Şimdi sürüşe devam edeceğim. Evet. Yaklaşık 25 kilometrelik bir antrenmanın sonuna geldim. Kırkgöz Gölü'ne gittim geldim. Yani o kadar gitmek değildi niyetim ama gittikçe gittim, gittikçe gittim. Ve oraya kadar gidip gelmiş oldum. Bugün o kadar yani 5-10 kilometrelik bir antrenman yapmayı planlıyordum ama bugün de gene 25 kilometrelik bir antrenman yapmış oldum. İyi oldu. Şu an sanayiye geldim. Malzeme araştırmasına devam edeceğim. Çok fazla yağmur yağıyordu otobüsten indiğimde. Şimdi biraz bekledim. Yağmur hafiften dindi. Şimdi bir tanıdığım bir marangoz var. Burada onu göreceğim. O bana yardım edebileceğini söyledi malzeme konusunda. Ama bugün belki göremeyebilirim onu. Yarın tekrar gelmem gerekebilir. Bu yağmurda da ne kadar araştırma yapabilirim bilemiyorum. Çünkü çok fena yağmur yağdı. Yine bir sanayi macerası. Neler getirecek göreceğiz. Şimdi marangoz abimin yanından çıktım. Yani ahşaptan olmaz diyorlar. Oradaki ustayla da konuştum. Ahşaptan olmaz, kırılır diyorlar. Bisikletle de çekemezsin diyorlar. Yokuşlardan inemezsin diyorlar. Demirden yapman lazım diyorlar. Demir de çok ağır oluyor. Pahalı oluyor. Yani bilmiyorum ya, kafam oldukça karışıktı zaten, iyice karıştı şu anda. Yine sanayideyim. Dün artık kafa karışıklığımın bittiğini düşünüyordum. Ve kararımı verdiğimi düşünüyordum. Aslında bu boyutlarla ilgili kararımı verdim zaten.
Ve netleştirdim. Fakat neyden yapacağım ve nasıl yapacağım, bağlantı elemanları, şunları bunları, o konuda kafam çok karışıktı. Az önce kereste alacağım yerdeki bir arkadaşla konuştum. Sağ olsun o da çok projeyi de sevdi ve bazı fikirler verdi. Onları da bugün araştıracağım. Ve yarın gelip zemin için ahşap keseceğiz burada. O da yardımcı olacak zaten. Yani beni anlayan, hani sanayide <laughs> birisini bulmak çok hoşuma gitti. Yani gerçekten, çünkü normal ustalara gittiğiniz zaman derdinizi pek anlatamıyorsunuz. Norm dışı bir şey yaptığım için pek derdinizi anlatamıyorsunuz. Yani olmaz diyorlar, şöyle olur, böyle olur, falan olur, filan olur. Herkes bir de başka bir şey söylüyor falan. Kafanız çorba oluyor böyle. Hem işin içinde olup hem de biraz böyle beni anlayabilen birisini bulduğum için gerçekten o yüzden çok mutluyum yani. Bakalım yarın gelip kestireceğim keresteleri, zemin kerestelerini. Şimdi de lastik bakmaya gidiyorum. Lastiği de 20 inç yapmaya karar verdim. Yani aslında benim kendi bisikletimin lastiğiyle aynı olmasını istiyordum. Bisikletimin jantlarını ve lastiklerini değiştirmeyi planlıyorum zaten aslında. Onları da arkada kullanayım diyordum. Fakat yükseklik sıkıntısı olacağı için 20 jant kullanmaya karar verdim. Bir de o lastikler eski, yol tutuşta falan problem olur diye düşünerek şey yapacağım. Yani 20 jant kullanacağım. Dolayısıyla bana yükseklik olarak daha büyük bir faydası olacak. Çünkü arkaya baktığım zaman, yani aslında ayna kullanacağım tabii ama yine de bisikletin üstündeyken hani bir şey olduğu zaman geriye baktığımda karavanın üstünden arkayı görebilmek iyi olur diye düşünüyorum. O yüzden 20 inç lastik kullanacağım. Şimdi de lastik bakmaya başka bir sanayiye gideceğim. Çünkü burada istediğim lastiği ve jantı bulamadım. Bakalım. Yeni bir günde yine sanayideyim. Şimdi kereste almaya gidiyorum. Bakalım alabilecek miyim? Göreceğiz. Her geldiğimde ya bir problem çıkıyor, ya bir değişiklik oluyor, ya bir arıza oluyor, bir şey oluyor, alamıyorum. Bugün alabileceğimi düşünüyorum ama kesin bir şey söyleyemiyorum. Bakalım birazdan göreceğiz. Az önce kereste alacağım yere geldim. Oradaki arkadaşla, Ersan'la Biraz istişare yaptık. O yani dikdört, onun elinde 4'e 4 var. Dikdörtgenin daha uygun olabileceğini düşündük. O da kapı sereni diye bir şeyden bahsetti. Onlar hazır oluyormuş ve dikdörtgen oluyormuş. Bir de iOS diye bir ağaçtan bahsetti. Onun daha hafif olduğunu söyledi. Fakat fiyatının fazla olduğunu söyledi. Şimdi başka bir yere gidiyorum ve bakacağım. Bir yer tarif etti. Kapı sereni ve o iOS'a bakacağım. Hem malzeme kalitesi açısından hem fiyat açısından bakacağım. Ona göre artık son bir karar vereceğim. Şimdi birkaç yere sordum. O kapı sereni ladin bana çok sağlam gelmedi. Yani 35'e 42 var. O böyle biraz şey geldi yani malzemesi. 35'e 60 var. O da çok kalın. Malzeme olarak da çok böyle sağlam gelmedi yani. iOS da çok pahalı. Zaten böyle latte diyorlar. Kalın yani 14'e 10, 13'e 10, 15'e 10 falan var. 2 metresi 220 lira. Yani metresi hani ben ondan 3 plaka bile çıkarsam metresi 35 liraya falan geliyor. Çok hani o zaman alüminyum yapmak daha mantıklı oluyor. O yüzden sanırım 4'e 4 çam kullanacağım. Herhalde artık oldu. Olur umarım diye ümit ediyorum yani. Evet, sonunda siparişi verdim artık. Yani sipariş de denmez ona da Ersan kesmeye yardımcı oluyor. Normalde yaptıkları bir iş değil. Yani büyük işler yapıyorlar ama yardımcı olmak için sadece ölçüleri verdim. O kesecek. Yani şasenin ölçülerini. Şimdi bir saat bir işleri var. Ondan sonra yapacağız onları. Ben de bu arada koruyucu boya, tutkal ve vida bakmaya gidiyorum şimdi yapım hareketi. Şimdi de onunla bu arayı da öyle değerlendireceğim. Şimdi bu hazırladığın ne usta senin? Bir
Bu su bazlı ahşap verniği.
su bazlı ahşap verniği.
Evet.
Şöyle. Şimdi Hüseyin abi boya yaparsak güneşe karşı daha iyi koruyacağını söyledi. O yüzden boya da koyacağız. Şimdi Hüseyin abi boyayı hazırlıyor.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun usta?
Ben asıl mesleğim cilacı da 3 yıldır da işte çocuk burayı açtı. Onun yanındayım.
Cilacılık kaç yıl? O bayağı
Sene 78, sene 2014.
Oo.
35 yıl.
Şimdi ahşap koruyucu aldım. Tutkal aldım ve fırça aldım. Şimdi de keresteyi almak için tekrar keresteciye gidiyorum. Yaklaşık vakit geldi. Şimdi asıl parça olan keresteleri alacağım. Sonunda keresteleri aldım. Şöyle. 4'e 4. Ölçülerinde de kesildi. Verdiğim ölçülerde de kesildi. Tam boyu 2 metre, eni de 80 santim olan bir zemin yapacağım. Bütün bu parçalarda onun için yeterli olacak. Yani kısacası bisiklet karavan yapmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi kafa karışıklıklarıyla dolu bir haftayı geride bıraktım. Ama öyle veya böyle artık bazı kararlar verdim. Artık bu da uygulama zamanı. Yani artık bisiklet karavanımı yapma zamanı. Bu yüzden çok heyecanlıyım. Yani çok uzun zamandır beklediğim bir zamandı. Çok fazla araştırmadan sonra doğru ya da yanlış artık kararları uygulama vakti. Bu hafta zemini yapacağım. Yani şase kısmını yapacağım. Tekerlek bulacağım. Çünkü 20 inç tekerlek kullanmak istiyorum. Fakat istediğim gibi bir tekerlek bulamadım. Biraz daha araştırma yapacağım. Ve bisiklete bağlantı aparatını yapacağım. Bu üçünü bu hafta bitirerek yürüyen bir römork yapmayı istiyorum. Sonrasında da üst kabuğunu yapacağım. Bakalım bu hafta nelerle karşılaşacağım. Yine el işçiliği meselesine gireceğim ve ne yapacağım konusunda pek bir fikrim yok. Hep birlikte izleyeceğiz, göreceğiz. O yüzden şimdilik bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.